Şu anda arkadaşlar ana vatanı Türkiye olan incir tarımından sizlere bahsedeceğiz. Bulunduğumuz yer Aydın'ın Buharkent ilçesi ve bir incir tarlasındayız. Arkadaşlar iklim seçiciliği olan bir ağaçtır incirler ve çok soğuk havada yetişmezler. Peki incir bizim ülkemizde en fazla nerede yetişiyor diye sorarlarsa birinci sırayı Ege bölgesi. Ege bölgesinde de özellikle Aydın başı çeken ilimizdir. Aydın'dan sonra İzmir, İzmir'den sonra da Denizli'de de incir tarımı yapılmaktadır. Ama Bursa, Hatay gibi şehirlerimiz de incirde kendi adından bahsettiren şehirlerimizdendir. Peki arkadaşlar dünyada en fazla incir üreticisine bakıyoruz. Türkiye en fazla incir üreten ülke. Ondan sonra Mısır, Fas, Suriye gibi ülkeler incir üretiminde önde gelen ülkelerdendir. Bahçemizi güzelce çekiyoruz. Hasadı yapılmış incirlerimizin artık sona gelinmiş. Evet arkadaşlar, şu anda Akdeniz ikliminin en belirgin olan zeytini sizlere yerinde anlatacağız. Şu anda bulunduğumuz yer Aydın'ın Buharkent ilçesi. Zeytin arkadaşlar iklim seçiciliği olan bir bitkidir. Ne demek istiyorum? Eğer bir yerde kışları hava çok soğuyor, eksi değerleri görüyorsa o bölgelerde zeytin tarımı yapılmamaktadır. Zeytin hem yağlık hem de sofralık olarak ne yapılıyor arkadaşlar? Kullanılıyor. Bizim ülkemizde zeytin tarımı en fazla nerede yapılıyor diye sorarsanız en fazla Akdeniz ikliminin görüldüğü her yerde yapılabiliyor. Akdeniz'den başlıyor. Kıyı Ege, Güney Marmara ve Doğu Karadeniz'de arkadaşlar ne yapılıyor? Zeytin tarımı yapılıyor. Şimdi bizim ülkemizde en fazla nerede yapılıyor peki bunlar? Yağlık üretim arkadaşlar en fazla Ege bölgesinde, sofralık zeytin de en fazla Güney Marmara'da yapılmaktadır. Şimdi Doğu Karadeniz'de de mikro klima olarak zeytin tarımı yapılıyor. Ülkemizdeki arkadaşlar, ülkemizdeki zeytinciliğe baktığımızda, dünya ile karşılaştırdığımızda dünyada önde gelen zeytin üreticilerindeyiz arkadaşlar. En fazla üretildiği yer zaten Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar. Birinci ülke İspanya. İspanya'dan sonra Yunanistan, İtalya gibi ülkeler geliyor. Daha sonra da Türkiye arkadaşlar zeytinyağı ve zeytincilikte önde olan ülkeyiz. Peki her yerde arkadaşlar rahatlıkla yetiştirebileceğimizi söyledik ama Akdeniz kıyılarında zeytin tarımı fazla yapılmıyor. Neden? Çünkü Akdeniz kıyılarındaki arkadaşlar zeytin tarımı yerine zeytinden daha fazla gelir getiren turunçgil gibi ürünler ekildiği için Akdeniz kıyısında zeytin tarımı çok fazla yetiştirilmemektedir. Ülkemizde zeytinciliği destekleyen kuruluş da arkadaşlar ne oluyor? Tariş olacak. Ne yapıyor Tariş? İşte zeytincilikle uğraşan çiftçilere destek oluyor. Ayrıca zeytin tarımı enleme bağlı olarak Akdeniz kıyılarında 800 metre yüksekliğe kadar, Ege'de 600, Güney Marmara'da da 400 metre yüksekliğe kadar yetiştirilebilmektedir arkadaşlar. Ve zeytin yaprağını dökmeyen bir bitkidir. Ülkemizde arkadaşlar şehir olarak baktığımızda en fazla zeytin üreten şehrimiz Aydın. Aydın'dan sonra Manisa, Muğla, İzmir gibi şehirler zeytincilikte önde olan ne var arkadaşlar? Şehirlerimizdir. Ayrıca sofralık zeytin olarak Gemlik zeytinli en meşhur zeytinlerimizdir. Ve onu destekleyen de Marmara Birlik'tir. Şu anda zeytinimizden bir tane yeni oluşan zeytinimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar biraz da olgunlaştığı zaman ne yapacak? Toplanacak. Evet arkadaşlar, Türkiye'de yetiştirilen bir diğer tarım ürünü turunçgiller. Turunçgiller dediğimiz zaman portakal, mandalina, limon, greyfurt gibi meyveler aklımıza gelecek. Peki turunçgillerin ana vatanı neresidir diye sorulduğunda arkadaşlar Güneydoğu Asya diyeceksiniz. Şu anda bir tane mandalina bahçesine gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi artık sıcaklıklar böyle giderse birkaç hafta içinde buradaki mandalinalarımız ne olacak? Toplanacak değerli arkadaşlar. Peki Türkiye'de en fazla turunçgil yetiştirilen bölgemiz neresidir diye sorarlarsa Akdeniz bölgesi, Ege ve kısmen de ne olacak arkadaşlar? Doğu Karadeniz'de yetiştiriliyor. Peki dünyadaki turunçgil üretimine baktığımız zaman başı çeken ülke Çin, Çin'den sonra Hindistan, Mısır, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya ve Türkiye gibi ülkeler turunçgil üretiminde önde olan ülkelerdendir. Ayrıca turunçgiller arkadaşlar fazla çok soğuk havayı ne yapamıyor? Dayanamıyorlar. Bundan dolayı iklim seçiciliği olan meyvelerdendir diyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda da Türkiye'de yetiştirilen başka bir tarım ürünü olan üzümün yetiştirildiği bir bağdayız. Arkadaşlar, şu anda Kaklık beldesinde son yıllarda bol miktarda üzümcülük yapılmaktadır. Üzümcülük Türkiye'de en fazla Manisa, Denizli, İzmir bölgelerinde yapılmaktadır. Peki üzüm deyince üzümden neler yapılıyor? Bir, yaş olarak yiyoruz, kurutup yiyoruz. Daha sonra şaraplık olarak kullanılıyor arkadaşlar. Şu anda da üzümler ne yapmak zamanında? Hasat zamanında. Gördüğünüz gibi şu dönemde yağacak olan bir yağıştan dolayı üzümler zarar gelmesin diye ne olmuş? Üstleri kapatılmış asmaların. Gördüğünüz gibi şu alanlar tamamen bağ arkadaşlar. Şu anda da zaten hasat zamanı. Bir de yakından bakalım asmalarımıza. Verim çok mu az mı hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, işte şu anda da asmaların arasında bulunmaktayız. Tam hasat zamanında ve üzümlerimiz olgunlaşmış. İşte bu üzümler toplandıktan sonra bir kısmı şaraplık için, bir kısmı kurutulacak, bir kısmı da pekmez yapımında kullanılacak değerli arkadaşlar. Üzümün yetişme şartlarına baktığımız zaman arkadaşlar, soğuğa dayanıklı bir bitki olduğundan dolayı çok fazla seçici bir bitki değil. Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde üzüm yetiştirilebilmektedir. Evet, şu anda da Türkiye'de yetiştirilen diğer bir meyve elmayı sizlere anlatacağım. Elma iklim çeşitliliği daha az olan bir meyvedir arkadaşlar. Ülkemizde en fazla meyve üretimi yapan bölgemiz İç Anadolu'dur. İç Anadolu'da da Karaman, Konya, Niğde gibi şehirler ön plana çıkmaktadır. Ancak ülkemizde elma üretiminin yaklaşık 3'te 2'sini Isparta tek başına karşılamaktadır. Arkadaşlar, 2019 verilerine göre Türkiye elma üretiminde 3. sıradadır. 1. sırada ise Çin vardır. Peki biz elma ihracatımızı en fazla hangi ülkelere gerçekleştiriyoruz dediğimiz zaman Irak ve Almanya Türkiye'den en fazla elma alan ülkelerdir. Ayrıca Türkiye'de Amasya elması diye ismiyle ünlenmiş olan bir şehrimiz vardır arkadaşlar. Ama Amasya elma üretiminde ön planda olan şehirlerimizden değildir. Amasya elması sadece Amasya'da değil, Niğde ve Isparta'da da yetiştirilmektedir. Şu anda bir elma bahçesindeyiz. Gördüğünüz gibi elmalarımız olgunlaşmış. Yaklaşık 1-2 haftaya elmalarımız toplanacak arkadaşlar. Görüyorsunuz buradaki elma biraz kurumuş.
Arkamıza doğru bakıyorsunuz. Şu anda Türkiye'de yetiştirilen diğer bir tarım ürünü olan şeker pancarını arkamda görmektesiniz. Şeker pancarı yetişme döneminde sulama isteyen bir bitkidir. Daha sonra toplanıyor. Toplandıktan sonra ne yapılacak arkadaşlar? Şeker fabrikalarına gönderilecek. Bizim ülkemizde en yaygın olarak yapıldığı bölge İç Anadolu bölgesi, özellikle Konya, Uşak, Afyon, Karaman, Tokat gibi şehirlerimizde şeker pancarı üretimi ön plandadır. Şeker pancarı üretiminin yapıldığı yerde besi hayvancılığı da gelişmiştir. Sebebi biz şeker pancarının suyundan şeker elde edeceğiz. Posasından yani püskesinden de hayvan yemi elde edeceğiz. Bundan dolayı şeker pancarının yapıldığı ya da şeker fabrikalarının olduğu bölgelerimizde besi hayvancılığı da gelişmiştir. Çünkü burada yemleri almak ucuzdur. Bu da besi hayvancılığı yapan kişiler için avantajdır.